Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte yapacağım şey aslında dünyanın en efsanevi dizisi diyebiliriz. Tamam, şöyle kısayım. Friends hakkında biraz konuşacağız. Yani inceleme de olabilir, konuşma olabilir. Ben e, Friends'i oturup bayağı uzun süre izledim ve bitirdim. Ama yani öyle böyle değil yani. E, açıkçası bazı bölümleri hala e, açıp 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 arada izliyorum. Bence gelmiş geçmiş en güzel dizi arasında benim için şu an bir numaraya yerleştirebilir. Yani e, taze olsun, uyum olsun, es-, ne kadar eski olma-, olmasına, yani eski bir dizi ama ben dizideki hiç dizinin eski olduğunu, hiç wow, bu dizi diye hiç şey yapmadım. Yani hiç öyle bir e, şey olmadı açıkçası. E, ama arkada dediğim gibi bir edit videosunu artık izlemişsiniz herhalde. Ben de çünkü zaten sürekli Instagram'da, o da orada sürekli önüme o kadar, o kadar fazla Friends geliyordu ki abi, Allah Allah üstüne geliyor, geliyor, geliyor. Başlayacağım, bulamıyorum. Hani buluyorum, hani e, şöyle bir şey durum vardı. İnternette, internette buluyorum mesela. Bir, iki var. Üçüncü, üçüncüsü yok. Üçüncüsü başka yerden. Oo derken dedim abi dedim olmaz dedim. Bıraktım tamam hani şey Friends'i hani bu bulmaya falan böyle derken ne mi oldu? Derken şöyle bir şey oldu. Netflix sağ olsun. Netflix dedi o e, Türkiye'ye gitti sonunda Friends'i. Türkiye'ye getirdiği zaman tabii abi dedim ben de bunu izleyelim. İşte sırası bu. Zaten geldikten, e, zaten geldi, ben o, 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 o sırada dizi izliyordum. Onu bitirdim ve ondan sonra bir Friends'e başladım. O başlayış. Yani çok güzel bir dizi yani, efsane bir dizi. En son çıkan o Rewind miydi? Bir, bir şey ismini tam bilmiyorum son şeyini. Onunla izledim bu o Friends'i de izledim. Yani o bir bölüm olanı. Onun da işte hani işte eski hani bütün oyuncular geliyor işte ağlıyor lan diyor, ben de bir de sene kadar o bu şu diyor, anla var koyun şey diyor falan böyle. O bölümü de izlemenizi size tavsiye ederim yani o, o bölüm de güzel bir bölümdü. Ama mesela işte anla geldik işte konuştu ettiler iş kendi alanında. Böyle bir şov gibi. Bir tane adam vardı şey işte sunucu mu bir şey mi o, o zaten sundu etti. Ama ben hoşuma gitti yani, o da hoşuma gitti yani. Ama hani Friends çok güzel, baya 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 güzel bir dizi. Herkese tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Yani e, yeri geldi mi insanı güldüren, yeri geldi mi insanı üzen, yeri geldi mi insanı şaşırtan. Yani öyle bir dizi yani. Hani hem güldüğü hem ağlatıyor, öyle bir dizi yani. Yani bütün her şeyi bir anda yapabilmesi bayağı güzel yani. Hani yok işte şu, mesela bir bölümde aşırı gülerken bir bölümde ulan diyorsun insan böyle morali bozuyor. Bir bölümde önünde gene aşırı gülerken diğer bölümde ulan diyorsun bu, bu nasıl oldu? Hani öyle bir dizi yani, benim aşırı hoşuma gitti yani. Benim e, şey sadece pişmanım şu oldu. Keşke daha önce iz, iz, izlemişim. Keşke bu e, yani Türkiye'de daha önce gelsem şey biraz üzüldüm. Çünkü yani abi yok yani bulalım yani. Mesela bir seviyorum çıkmıyor yani Friends'in bölümüne falan. Yani e, Allah size söylemek istediğim şey şu. Eğer zamanınız varsa zaten bölümleri kısa yani. Başlayın abi, izleyin bu diziyi. Yani abi değer mi? Kes-, kesinlikle ama kesinlikle çok fazla değer bu diziyi izlemeniz için. Yani e, demek istemem yani Friends hakkında konuşmak istedim bunlar da yani. Kesinlikle izleyin yani. İzleyin, izletin. Bu tarz diziler önemli diziler yani dünya için önemli diziler. Hatta baktığınız zaman hani anlayan karakterler için e, Google'da bile aratma e, yani onların karakter ismini attığında zaman onlar, onlara özgü böyle e, simgeler falan basınca böyle ses falan çıkartıyorlar. Yani böyle bir dizi yani bayağı bir efsane bir dizi. Yani bu dizi aslında baktığı zaman efsane olmasının ben şu an yani dizi e, şu, diziyi ne kadar izleseniz izleyin yani. Yani ben ben dizi izleme ettim falan ama yani şöyle bir durum vardı. Hani abi dedim ya yani sıkıcı falan dedim ama hiç sıkıcı değilmiş. Hiç sıkıcı değilmiş. Ya ben sıkıcı değilim hani ilk bölüm anladım bu ne lan ne, ne falan dedim derken böyle ilk bölüm beni bir aldı götürdü. O götürdü yani. Bir iş beni How You e, Etmadı maalesef etkileyemedi. İlk, ilk bir bölüm, iki bölüm izledim çok sıkıldım. Yani aşırı derece çok sıkıldım. Yani bilmiyorum yani belki sıkılmamışsınız siz yani. Bayağı hani nasıl izlediniz ben izleyelim ama hani, falan, hani ben hava madde şansım vermedim çünkü aşırı sıkıldım yani sizde. Bayağı sıkıldım. Esler falan böyle çok böyle hani sa-, saçma geldi bana hani işte o anladım bu neydim böyle ya ooo neydim lan be. Öyle hani Friends şamp öyle şey falan yok yani ben e, How I Met'te önce izledim yani zaten Netflix'te vardı. Bir şans vermek istedim abi, abi etmedi. İki bölüme yakın sanırsam izledim biraz ama aşırı sıkıldım ya. Yani belki aşırı sıkılmamışsınız siz. Ama Friends'i ilk bölüm anladım. İnşallah bundan sıkılmayız izledim Friends'i. Lan ilk bölüm bir açtım. Beni böyle aldı götürdü Friends. Yani o alıp götürüşü. Yani o yani bayağı bir hoşuma giden bir dizi oldu açıkçası. Bundan sonra daha farklı e, dizi incelemeleri. Ben de diziye o kadar fazla karakter o bahanesine girmiyorum. E, onlara kendinizin e, bulmasını daha fazla tavsiye ediyorum. E, bir diğer inceleme, bir diğer farklı oyun, oyun, oyun incelemesi, film, dizi incelemesine görüşmek üzere arkadaşlar. Ben Selçuk Özkan, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.